Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alp Ozan Bozkurt. Yeni bir videoyla sizlerle birlikteyim. Bugün sizlerle bana doğum günüm için gelen hediyelere bakacağız. Arsen Lupin serisi geldi. Evet, Arsen Lupin'i bilmeyenler için kısaca şöyle anlatayım. Netflix'te Lupin adlı bir dizi var. Fransızca dilinde geçen bir dizi aslında. Ve burada bu dizide Arsen Lupin adı altında bir karakterin anlatıldığı bir dizi aslında. Lupin'in hayatını örnek alan bir aileden bahsediyoruz. Arsen Lupin bir kibar hırsız aslında ve bildiğiniz üzere ilk kitabı da Arsen Lupin Kibar Hırsız olarak geçiyor. Ve sonrasında da bu hayatını endeksleyen adam onun gibi hareketlerde bulunuyor, onun gibi çalışıyor, onun gibi şeyler yapıyor. Ve ben de doğum günümde arkadaşlarımın sayesinde bu kitaplarla tanışmış oldum. Onlara da buradan teşekkür ediyorum. Okumak için sabırsızlanıyorum. Şu an elimde okumak üzere olduğum bir kitap daha var. Daha önce anlatmıştım bunu. Onu da kartlara koyarım, izlersiniz. Kalecinin Penaltı Anındaki Endişesi. Bu kitap da benim çok merak ettiğim bir kitap aslında. Ve yakın zamanda okuyacağım bunu da. Sonrasında bu tedrisata gireceğim. Bakalım. Daha doğrusu bununla birlikte bir kitabım daha var. Onu da bitirdikten sonra bu tedrisata, yani Arsen Lupin'e başlayacağım. Arsen Lupin'i de okuduktan sonra artık bakacağız listemizde hangisi varsa. Bu arada ben kitap listesi yapıyorum kendime. Gördüğüm, merak ettiğim, daha önce anlatılan kitap, YouTuber'ların anlattığı kitapları ilgimi çekenler varsa kitap listeme dahil ediyorum ve onların üstünden alıyorum kendimi. Hikayelerini dinliyorum, önerilerini dinliyorum bazı YouTuber'ların ve ilgimi çeken kitapları alıyorum. Kendi sayfamda da okudukça paylaşıyorum biliyorsunuz ki. Sayfama da hala bakmadıysanız alta bir yere koyarım bunu da. Onun dışında tabii bana sürpriz oldu Arsen Lupin serisinin gelişi. Beklemiyordum daha doğrusu. Arkadaşlarım sağ olsun bana bir jest yapmışlar. Bu şekilde bu video. <laughs> Yani aslında kutu açılımı olarak yapmak istiyordum ama o kadar heyecanlandım kargoyu ilk açtığımda, o kadar sevindim ki hiç onu bekleyemedim. Sadece anlatmakla yetineyim dedim. Arsen Lupin'in serisi benim için önemli bir seri. Dizisi de Netflix'te mevcut. Eğer izlemediyseniz dediğim gibi onu da izleyin bence. Bakalım okuduktan sonra tek tek bu üç kitabı da ve daha önce gösterdiğim Kalecinin Penaltı Anındaki Endişesi kitabını da bitirdikten sonra sayfamda yorumlarımla birlikte paylaşacağım. Onlara da bakarsınız. Bugünlük benden bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni takip etmeyi unutmayın. Ve Bu videoyu ve diğer videolarımı da beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.